Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar Opel'in fırsat araçları hakkında olacak. Opel Şubat ayına özel fırsat araçları indirimi yapıyor arkadaşlar. Sizlere bunların hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar bana destek verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Teker teker kanalımız büyüyor arkadaşlar. Son 1000 aboneye ulaşmak üzereyiz. İnşallah 10 binler, 100 binler, 1 milyonları da ileride görme şansımız olur. Dediğim gibi arkadaşlar bana destek vermek için kanalıma abone olursanız çok mutlu oluruz. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk aracımızla başlayalım. İlk aracımız arkadaşlar Opel Corsa 1.2 75 beygirlik modeli. Bunun normalde arkadaşlar fiyatı 172.900 lira. Ama Opel kampanya yapmış, 144.500 liraya kadar fiyatını düşürmüş arkadaşlar. Nereden baksanız 32.000 liraya kadar bir indirim söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Eğer bu aracı almayı düşünenler varsa siz bu aracı bu fiyatlarla alır mısınız? Ufak bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Önceki videolarımızda konuşmuştuk. Araç fiyatları düşmese bile talebin azaldığını söylemiştim. Talep azaldığı için de arkadaşlar bayiler ve otomobil markaları kampanyalar yapacağını söylemiştim. İşte karşınızda Opel bunun için bir örnek Şubat ayı için. Sırada ikinci aracımıza geçelim. İkinci aracımız arkadaşlar yeni Crossland 1.2 6 ileri manuel şanzıman seçeneğiyle sunuluyor arkadaşlar. Aracımız 130 beygirlik bir güce sahip. Peki bu aracımızın fiyatı ne kadar arkadaşlar? Aracımızın fiyatı 226.900 lira yerine 204.300 liradan satışa sunulduğunu söyleyebilirim. Bunda da arkadaşlar yaklaşık olarak bir 20.000 lira 22.000 lira civarında indirim söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Bu iki fırsat aracımız arkadaşlar manueldi. Otomatik modelleri merak edenler için sırada otomatiğe geçelim. Otomatik araçlarımıza bakacak olursak arkadaşlar yeni Opel Insignia 1.5 dizel 8 ileri otomatik şanzıman seçeneğiyle arkadaşlar 122 beygirlik bir güce sahip olduğunda aracın söylemek istiyorum. 499.900 TL yerine araç 398.700 TL olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Fiyatı tabii ki de yine yüksek ama bir indirim söz konusu. Yani müşterilere, araba alacaklara bir hareketlendirme, bir talep yapma doğrultusunda bayilerin, markaların ilerlediğini söyleyebilirim arkadaşlar. Siz bu araçları bu fiyatlara alır mısınız? Ne düşünüyorsunuz? Bunları yorum kısmına yazarsanız arkadaşlar onun üzerinden konuşabiliriz. Unutmadan söyleyeyim arkadaşlar, bu araçların teknik özelliklerini de önümüzdeki bir video ile sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Çok yoğun, kalabalık bir anlatım, sizi sıkmak istemediğim için onu ayrı bir video olarak sizlere sunacağım arkadaşlar. Sıradaki aracımıza geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, bir diğer aracımız Opel Grandland 1.5 dizel 6 ileri 130 beygirlik otomatik şanzıman seçeneğiyle arkadaşlar. Bu aracın fiyatı 405.600 liradan satışa sunulmuş arkadaşlar. Kampanyalı fiyatı ise 348.300 liradan satıldığını söyleyebilirim. Yine arkadaşlar 50.000 liraya yakın bir indirim söz konusu. Bir üst paketine geçecek olursak o da 412.100 TL'den 348.400 TL'ye bir indirimde sizlerin beğenisine sunulduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Peki bu aracın bir diğer modeline geçecek olursak o da 1.5 dizel 8 ileri 130 beygirlik otomatik şanzıman seçenekli aracı arkadaşlar. O da 395.900 liradan 334.400 liraya kadar bir düşüş olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şunu da unutmadan söyleyeyim. Bu araçlar arkadaşlar 2020 model. Yani 2021 model değil. Tabi stoklarla sınırlı olduğunu da söyleyebilirim. Almak isteyen arkadaşlar varsa biraz tabi acele etmesi gerekiyor. Tabi talepleri şu anda ne yönde bilmiyorum. Ama böyle indirimler söz konusu arkadaşlar. Şimdi bu indirimlerin üstüne arkadaşlar bir de faiz kampanyası yapmış diyebilirim Opel. Şimdi onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, sırada dediğim gibi faiz kampanyalarına bir bakalım. Grandland X arkadaşlar 75.000 TL'ye 12 ay %0 faizli kampanya sağlıyor diyebilirim. Yani bu aracı alan arkadaşlar 75.000 TL kadar %0 faizli kredi kullanabiliyor arkadaşlar. Bir diğer modelimizde ise Crossland ve yeni Insignia da var. O da arkadaşlar 150.000 TL'ye 12 ay %0 faizli bu araçları yine alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kampanyalar tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Demek ki talepler çok fazla yok. Bu talebi arttırmak için böyle girişimler yapılıyor. Umarım fiyatlar düşer. Yani şu anda kampanyalar yapıyor. Daha da düşmesini temenni ediyorum tabii ki. İnşallah böyle olur arkadaşlar. Siz bu araçları bu fiyatlarla alır mısınız? Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Onları yorum kısmından yazarsanız oradan konuşabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar bu araçların teknik özelliklerini içeren bir videoyu da sizlerle paylaşacağım. O yüzden takipte kalıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Opel'in fırsat araçları kampanyalarını ve faiz kampanyaları hakkında bilgiler verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekinize taş değmesin.